Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sınıftan e, arkadaşımın yaptığı hediyeleri açıyoruz. O zaman başlayalım. Birincisi böyle bir paket. Açalım hemen. Aa, içinden şirin bir şey taç çıktı. Okulda söylediğine göre bu noktalardan kesecekmişiz. Şurada noktalar var. O zaman makas alıp gelelim. Geldim arkadaşlar. Karşınızda makas burada. Şimdi kesip geliyorum. Kestim arkadaşlar. Şimdi bakalım. Böyle bir içinde. Aa, böyle kazıma kartı kuş koymuş. Bu tarafta da bir hediye var. Burayı da keselim. Burayı da kestim arkadaşlar. Buradan da kelebek çıktı. Çok güzel bir kelebek. Teşekkürler Göksu. Aa, burada bir şey var. Ne yazıyor? En iyi anlaştığım arkadaşım sensin. Teşekkür ederim Göksu. Benim de sensin. Şimdi bunları falan alalım hep. Şuraya koyalım. Bunun notu da alalım. Şimdi burada best friend yazıyor. Ee, arkadaşımın ismi Göksu olduğu için burada G yazıyor. Benim ismim de Ceren olduğu için burada C yazıyor. Burada da best friend kalp koymuş. Best friend yazıyor. Turuncunun üstüne turuncu yazmış galiba ya da pembe. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi bunu keseceğiz. Makasın biraz ucu zor açılıyor. Keselim. Benim bildiğime göre buradan keseceksin diyor. Demişti. Şey yapacağım demişti. Çok güzel. Göksu bu arada buradan bantlamış. Bantla açacaksam ve yırttıysam çok özür dilerim Göksu. Mahvetmek istemezdim hediyeni. Anam alamıyorum kaldı. Çok güzel bir hediye. Çok güzel. Yerinde de arı koymuş. Arı yazmış buraya da. Şimdi bunu da kenara kaldıralım. Şimdi bunu şey yapalım. Keselim. Hı, çok, çok zor açılıyor. Burada silgi var bir tane. Silgi de koymuş. Teşekkür ederim. Şimdi şuradan hediyeyi kesmeden.
Ee, ay. Aa, hediye <laughs> kesmişim yanlışlıkla. Olsun, bir şey olmaz. Ben bunu kardeşime veririm. Modeli böyle derim. <laughs> Modeli böyle değil tabii ki de, kandırmam ben kardeşimi. Bu ne? Pranksta. Arkasında bir şey var mı? Yok. Şimdi galiba bunlar bitti. Bakayım bitmiş mi? Evet, bitmiş. Şimdi diğer hediyesine geçelim. İşte geldim, buradayım. Diğer hediyesi de böyle pembe şeyli bir şey. Açalım hemen. Alalım içinden. <gasps> Küçük bir not defteri kaplanmış. Çok güzel. Çilek var. Aşırı güzel. Teşekkürler. Seni çok seviyorum Göksu. Bakalım burada ne yazıyor. Sen dünyanın en iyi kalbi, en güzel insanısın. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Alamadım. Ha, burada kalp yapmış. Friends, best friends. Çok güzel. Best'i o alacak, friend'i ben alacağım galiba. Şimdi burada ne yazıyor? İyi ki varsın, iyi ki varsın, iyi ki varsın. Sen de iyi ki varsın. Benim sana yaptığım hediyenin aynısını yapmış. Tatlıceren kanalına abone olup like atın. Bakın o yazmış bunu. <laughs> Bitti galiba. Ee, burada yazdığı gibi kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Göksu hediye olarak e, sadece bir silgi değil, bir sürü silgi koymuş. Bakayım başka var mı? Bakın. Hemen elime alıp diziyorum. Gösteriyorum size. Çok güzel. Siz de beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve kazınma kartlarından kaplan da varmış. Ben kaplanı göstermeyi unuttum. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bu sefer cidden bitti mi? Tekrar bir kontrol edelim. İçi dolu mu bakalım. Dın dın dın. Tamam, başka yok.
Bunda var mı? Yok. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bir saniye arkadaşlar. Ay, uzanamadım. Burada yazdığı gibi Tatlıceren kanalına abone olup like atın. Görüşmek üzere.